Şu anda Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ilk defnedildiği yer burası. Evet, herkese merhaba. Bugün Şanlıurfa'dayız. Yine tarihi ve kadim bir şehir Balıklıgöl'deyiz. Burayı gezeceğiz. Tarihi ve turistik mekanlarını ziyaret edeceğiz. Yine ulaşabildiğimiz, gezebildiğimiz kadarını sizlerle paylaşacağız. Tabii yine rehberler ve bilgi sahibi kişilerin anlatımıyla bu çekimlerimizi, programlarımızı zenginleştireceğiz. Şanlıurfa ziyaretimiz, gezimiz başlasın.
Nereden geliyoruz böyle?
İstanbul'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz. Burası Peygamberler şehri, Evliyalar Diyarı. 18 peygamberimizin gelip geçtiği, sadece 3 tane peygamberimizin türbesi bulunmakta olan bir Şanlıurfa. Ey Peygamber, Hazreti Elyas'a, Hazreti Rahim'e. Kimse demesin İbrahim peygamberimizin türbesi buradadır. Hayır, türbesi Filistin'de, Kudüs'te, Halil-ür Rahman şehrindedir. Sadece Balıklı Göl'ün olduğu yer, yani ateşe düştüğü makamı da göstereceğim size. Hem ateşe atılıyor, bir de burada da doğduğum mağara var. Oraya gideceğiz. Şimdi burası önemli olan cami bu. Burası Zülümiye Camisi. Rakka Valisi Rızvan Ahmet Paşa tarafından 1736 tarihinde Osmanlı döneminde burayı camiye çeviriyorlar. Burası eskiden 4 Havara Kilisesi'ymiş. Ek minaresi sonradan yapılan bir cami ama bu camimiz özelliği ise 33 tane külliyesi bulunmakta olan bir cami. Çok öğrenci ve ilim adamı yetiştiriliyor burada. Üstad Bediüzzaman Said Nursi öğrenci yetiştirdiği odası halen devam ettirilen bir şey. Sabah namazlarından sonra canlı zikir, ikindi zikri, yatsı zikri. Bu bölgelerde bütün camilerin içinde zikir görebiliyorsunuz. Dünyayı gezelim, hiçbir yerde hilalın içinde Allah yazısı göremezsiniz. Şimdi göstereceğimiz yerde 3 hilaldan biri Allah yazıyor. Tepe minaresine baktığın zaman hilalın içinde balık simgemiz var.
Ateşin ne kadar göğe yükseldiğini, kale seviyesi kadar odun yığdırılıyor buraya. Yani hiçbir hayvan, hiçbir canlı odunu taşımıyor. Sadece katır taşıdığı için Allah-u Teala o katırın zürriyetini vermiyor. Katır eşekten attan olan bir şeydir. Zürriyeti olmayan bir şeydir. Ondan dolayı camimizin halen eski kapısı duruyor. Bakın şurada yıllara meydan okuyor. Hiç çivi kullanılmadan Selçuklu döneme ait bir kapı, ceviz kapı. Kolonlarına baktığın zaman bir fark göreceksiniz. Harç yerine eritilmiş kurşun, buyurun bakabiliyorsunuz. Kolonların hepsinde vardır. Deve yumurtasının akı ve yazı var ya, onun da yapılmış harcı. Buranın altı komple su olduğu için taşlar yosunca aşağı çöker. Ama zamanlı mimarisi ne yapıyor? Buranın altına kurşunu döküyor ki bu eser suya gömülmesin diye. Çünkü eskiden İpek yolu buradan geçerdi. Develer, kervanlar, atlarına her şeysini gelirlerdi. Sulak yer neresi? Burası. Dünyada bütün sular tükeniyor. Bir zemzem suyla buranın suyu bitmiyor. Daima kaynar Allah tarafından. Şimdi kaynak yerine de götüreceğim. Tarih 1139, 900 yıllık bir cami. Hazreti İbrahim'in ateşe düştüğü göl. Diğer göl ise birazdan oraya gideceğiz. Nemrud'un kızı türküsü vardır biliyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam'ımız ateşe atıldığı zaman o da Hazreti İbrahim'in yanmadığını görüyor. İmana gelen bir Nemrud'un kızı babasına karşı geldiği için şurada bakın tepe üzerinde iki tane sütun var, mancılık. Gördünüz mü? Evet, oradan attırıyor. Rahmetli ölüyor, Nemrud'un kızı diye geçiyor. Esas ismi Anzılha'dır. Züleyha'nın gözyaşları ya Züleyha'nın göz pınarı. Yani burası bir pınar olarak bilin. İki tane kutsal göl var burada. Biri Halil-ür Rahman Gölü. Yani şimdi gideceğimiz yer Hazreti İbrahim'in ateşe düştüğü göldür. Ondan dolayı çünkü İbrahim Aleyhisselam'ımız putlarla mücadele ettikten sonra, putları kırdıktan sonra hükümdar Nemrut Hazreti İbrahim'imizi ateşe atmak istiyor. Buraya yıllarca, aylarca katırlarla odun taşıyor. Yani hiçbir hayvan, hiçbir canlı odunu taşımıyor. Sadece katır taşıdığı için Allah-u Teala o katırın zürriyetini vermiyor. Tepe üzerinde iki tane ağaç kuruyorlar. Hazreti İbrahim'imizi mancılıklara bağlıyorlar. Atmak istiyorlar ama bütün melekeler mancılığı tutuyor. Çalışmıyor mancılık. Bunu gören şeytan iblis bir insan kılığına giriyor. Böyle atamazsın, nasıl atarım diyor. Halkın içinde bir bacı bir kardeş. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Çinle ve Gane. Affederseniz zina yapsalar melekleri utanıp o zaman Hazreti İbrahim'imize ateş atabilirsiniz. Öyle yaptırıyorlar. Melekleri utanıyor. Hazreti İbrahim'imiz ateşe atılıyor. Ateşe düşmeden evvel Allah-u Teala en büyük melekemizi gönderiyor. Cebrail Aleyhisselam'ımızı gönderiyor. Kulum İbrahim'e serin ve selamet olan bir yere indir. Hayır diyor. Çık aramızda, o bizi görüyor. O zaman Allah-u Teala ateş emrediyor. Enbiya suresinde vardır. 68 ve evet 68 ve 69 ayetlerde Bismillahirrahmanirrahim. Ya naru kuni bernamasıl İbrahim. Ey ateş! Allah'ın dostu Halil geliyor. Yakma onu. Serin ve selamet ol diye. Odunlar balık olur. Alevlerde su oluyor yani. Bu gördüğünüz balıklar yenilmez. Kutsal olduğu için. Çünkü biz Urfalı olarak inandık. Tabi buna inanmayanlar da varmış tabi.
Kim alıyor tavaya, biz yetişmek. Tavaya koyuyorlar, gözleri kör olan, ayakları sakat olan. Yoksa burada balık alır mıydı? Her gelen balık yerde, her gelen balık yerde. Bundan 25 gün önce mi, 30 gün önce 6000 tane ölü balık sayısı çıkarttık buradan. Yemlerden dolayı biraz zararlı, rahatsız oldu. Belki internetlere düştü, televizyonlara düştü. Evet, sayısı azaldı. Yoksa abiyle fokur fokur. Dolu dolu abiyle. Ediliyor. Bakın şurada iki tane sinagog başlıklı sütun var. Onlar ise sembolik olarak, anıt olarak yerlerine yapılıyor. Hazreti İbrahim ise tepe üzerine kurulan iki ağaçtan atıldığını biliyorsunuz. Bunlar ise Roma dönemine ait olan sütunlardır. Milattan sonra 214 ve 244 yıllar arasında bunları diken diyor ki ben Güneşi oğlu Eftuha Kramonze Kraliçe Salman için yapılmıştır. Yani bir karın oğlu bir karısına aşık oldu, şu iki tanesini dikiyor. Ama zamanın mimarisi ne harç kullanmış ne beton kullanmış. Rabinet gibi kilise mi yapıyor? Eski değirmen taşlarını hatırlayan var mı? Bunlar onların 3 misli büyüğünde. 6 kişi avuç tutuyor, avuç açıyor, tutamıyor. Deprem olsun, zelzele olsun Allah tarafından inmiyor. Şu anda 3 yıldır kazı yapılıyor, daha bitirilemedi. Bunu da araştırıyorlar. Acaba su oradan mı geliyor böyle dönüyor? Vallahi bizim bildiğimiz bir yer var. Yaş 53'e dayandı. Ben biliyorum hemen 45 senedir burada su kaynar, Balıklı Göl'e gelir. Daha onu da araştırıyorlar. Burası ise Meyrem Ana Kilisesi. Bakın Çan Kulesi'nin olduğu yer. Osmanlı döneminde Muhammed Selim Paşa tarafından 1526 dönemde ilk ismi ise Döşeme Camisi. Daha sonradan ismini değiştiriyorlar. Hazreti İbrahim'in ismini koyuyorlar. Halil-ür Rahman Camii. Yani camiye çevriliyor. Hazreti İbrahim'in ateşe düştüğü makam şurası bakın. Karşısını görüyor musunuz? Bayanların bu taraf, erkekler de bu taraf.
Burada duamızı yapalım. Yan taraflarda
Okumuş olduğumuz Şeyh Ali Dede. 4. Murat tarafından 1639'da Bağdat seferinden dönerken Afrika'dan Şeyh Ali Dede'yi buraya istetiyor. Bizim burada meşhur bir ilçemiz var. Narıyla meşhur türküler vardır. Her sene şenlik yapılır. 14 Mart olduğu zaman Ali Dede şenliği olur. O bir şeyimiz ise biliyorsunuz trit. Trit ise keşkek buranındır. Konyalılar diye trit bizim. O Samsunlar da diye trit bizim. 14 Mart olduğu zaman Hazreti İbrahim'in mağarasında 3000 kişiye trit ziyafeti verirlerdi. Halil İbrahim sofrası. Bu sene bu pandemiden dolayı o da yasaklandı yani. Nasıl edik? Her şey yasak geldi. Ondan dolayı böyle. <laughs> Şimdi Urfa'da isot yi tamam. Gene var, yanık gene var.
Ağam olarsan Kenan abi, paşam olarsan Kenan abi, yetim kalmazsan Kenan abi, bizim olarsan Kenan abi, o gönlümün gözü sensin, gönlümün gözü sensin, sevmeseydim ezelden bizim olursan Kemal abi vay.
Evet, buyurun. Tamam mıyız değerli misafirlerimiz?
Nemrud'un kızı.
Bir saniye alalım. Tabi İbrahim Aleyhisselam'ımız ateşe atıldığı zaman o da Hazreti İbrahim'in yanmadığını görüyor. İmana gelen bir Nemrud'un kızı babasına karşı geliyor. Babası onu da cezalandırıyor. Tepe üzerine burada artırıyor. Rahmetli oluyor. Nemrud'un kızı diye geçiyor. Esas ismi Anzılha'dır. Züleyha'nın gözyaşları ya Züleyha'nın göz pınarı. Yani burayı bir pınar olarak bilen diyorum ya, dünyada bütün sular tükeniyor. Bir zemzem suyuyla buranın suyu bitmez, daima akar. Kışın termal gibi düşünün, kaplıca gibidir. Bu suyumuzun bir başı da Halep ve Rakka'da çıkıyor yani. Suriye'de gidip bu suyu da görebiliyorsunuz.
Evet, Urfa gezimiz devam ediyor. Şu anda Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin kabrinin ilk defnedildiği yer burası. Yine önemli sayıda ziyaretçileri ağırlayan bir yer.
Mağara. Hazreti İbrahim'in doğduğu mağara. Ana tarafından dünyaya geldiği zaman o rüyasını vezirlerine söylüyor. O sene bütün doğan erkek çocukları kılıçtan kestiriyorlar. Hamile kadınları ise bir yere hapsediyorlar. Bunu gören Hazreti İbrahim'in annesi Nun Hatun beline bir kemer bağlıyor. Doğumunu gizliyor. Doğum zamanı gelince kale dışında bir mağara. Hazreti İbrahim'i getir bu mağarada doğru bırakıp gidiyor. Gittikten sonra ise Allah tarafından bir ceylan indiğini, Hazreti İbrahim'in emzirildiğini görüyorlar. Diyelim ki bir çocuk nasıl bir yılını dolduruyor ya da bir yaşını dolduruyorsa da İbrahim Aleyhisselam ise 1,5 ayda 15 yılını dolduruyor bu mağaradan. Bu mağaradan çıktıktan sonra orada bir koyu oluşuyor. O kuyudaki su şifalıdır. Yani Müslümanlar arasında bir zemzem suyundan sonra da gelen su bu. Yani şifalı olarak bilinen su bu. Bir Mekke Medine'de geçen bir olaydır. Hiçbir güvercin avlusuna bak konmaz ve pisletmez. Bakın şu yeşil demir kubbeyi görüyor musunuz? Bak şurada. Onun üzerine hiç burada bir güvercin üzerine konmuyor ve pisletmiyor. Taşlara konarlar, her tarafa konarlar ama o yeşil demir kubbenin üzerine konmuyorlar. Pisletmiyorlar. Şimdi gireceğimiz yer bayan ayrı, erkek ayrı.
Abi içeri kalabalık ha.
Pardon.
Olsun, bir de soğuk olsun.
Evet, burası da Mevlidi Halil Camisi. Hazreti İbrahim'in doğduğu mağaranın yanına inşa edilmesi nedeniyle bu camiye Mevlidi Halil Cami denmiş. Putperest tapınağından Havra'ya, daha sonra kiliseye çevrilmiş. Osmanlı döneminde Mustafa Salih Paşa tarafından 1523 yılında camiye dönüştürülmüştür. Osmanlı döneminden bu yana bu camide sabah, ikindi ve yatsı namazlarından sonra Kadiri zikri yapılmaktadır. Tabii Şanlıurfa'ya gelmişken isotu da unutmamak lazım. Hakikaten isotun da birçok şeye faydalı olduğu söyleniyor. Özellikle kanser hücrelerinin oluşmasını engellediği söyleniyor.
Kültürümüzde olan ürünlerimizden bahsederiz. Tatlarına baktırırız, bilgi amaçlı, bilgilendirme amaçlı. Neden biz buraya kültür diyoruz? Biz burada yaklaşık 150 ila 200 tane. Yani aşağı yukarı 400 civarında bayanın, ablaların evlerinde yapmış olduğu ürünlerin sergilendiği bir nokta olmasından kaynaklanıyor. O yüzden biz buraya kültür diyoruz. Burada görmüş olduğunuz isot biberler, bu salçalar o hanedeki insanların yapmış olduğu el emeği, göz nuru ürünlerimiz. Masalarımızda bulunan nar ekşilerimiz, üzüm pekmez, dut pekmez, sumak ekşilerimiz vesaire. Bunlar da yaklaşık 10 ila 12 köyün birleşip bizim için yapmış olduğu ürünler. Tamamen el yapım doğal ürünler. Şimdi hepsini zaten tek tek tadlarına baktıracağız. Urfa'da bu sistem üzerinde sistematik olarak çalışan tek noktayız. Kendimize ait olan ikinci şubemiz yan tarafta, şurada kamerada da göründüğü gibi yan tarafta olan şubemiz. Bizde iki prensip vardır. Birincisi bayilik sisteminde çalışmayız, ikincisi toptan ürünlerimizi göndermeyiz. Direktmen kendimiz yapar, kendimiz hanelere ulaştırırız. Nasıl ulaştıracağımızı da birazdan anlatacağız. Şimdi tadlarına baktıracağımız ürünler var. Bunlar hazırlanıyor. Hazır olana kadar ben birkaç üründen bahsedeceğim. Size kolonya ikram edildi girişte.
Değil mi? Evet. Bu kolonyamızdan. Bu kolonyamız Karagül kolonyamız. Bu Karagül'ümüz dünyada sadece bir yerde yetişir. Urfa Halfeti ilçemizde. Antep yerine Sivas'ta Urfa'nın. Çünkü Türkiye'nin %78 kısmını Urfa karşılıyor. Kalan %22'sini ise Antep, Oğuzeli ve Siirt paylaşır. Zamanında burada işletme tesisleri olmadığından dolayı dedem dahil 3 köy sahibi götürüp Antep'te işletirdi. İsim hakkını aldılar, patent hakkını aldılar, pazar payını ve pazarlamayı aldılar. Ama Allah'a çok şükür hambalığını kaptırmadık, hamballığı bizimdir. Hambalığını biz yaparız, kaymağını orası yer. Evet, hambalığını biz yaparız, önemli değil. Şimdi ilk ürünümüz hazır, reçelimiz. Bu reçelimiz aslında saf güneş kurutması, zeytinyağlı biber salçamız. Biz buna reçel diyoruz. Reçel dememizdeki sebep sabahleyin tavada yağda kızartırız. Üzerine yumurtayı kırarız, cevizi koyar yeriz. Aynı zamanda yemeklerimize kullanırız. Şimdi bu reçelimizin acı olanı var, tatlı olanı var. Acılarımızda şöyle bir özellik vardır. Ağzınıza atıyorsunuz, önce tatlımsı geliyor. Yutkunmaya başladığın anda acısı gelir, sadece gez bölgesini yakar. Dili, dudağı, mideyi yakmaz. O yüzden bizim Urfalıların sesi yanık sesi olur, güzel sesi olurlar, gül sesi olur. Değil mi bunlar? Örnek isterseniz birisi İbrahim Tatlıses değil mi? Ha, ikincisi de ben. Akşam gelin sıra gecesinde inşallah görüşürüz. Şimdi, evet, o kadar acı değil. Bir dakika, üzerine su mu içme, bir dakika sonra geçiyor. Bir dakika sonra su içilmez. Burayı açsın diye, temizlesin diye. Şimdi bizim burada bakın, bakın bizim burada kilolu insan yoktur. Abartılı kilolu insan yoktur. Midede rahatsız insan yoktur. Kanser olayı çok şükür yoktur. Biraz daha denemen lazım abi. Birkaç kilo yemen lazım. Mide kanser olayı yoktur ama kafadan çatlak o her tarafta var, Urfa'da da normaldir, var yani. Evet. Şimdi iki numaramız hazır, bu domates salçamız. Bu domates salçamız ise bakır sinirlerde damlarda kurutmuş olduğumuz tamamen güneş kurutmasıdır. Bizim domatesimiz Çanakkale domatesi gibi iri olur, kırmızı olur, mayhoş olur. Suyunu sıkarız, sıktıktan sonra bakır sinirlere, bakır tepsilere koyar, damın üzerine güneşe indiririz. Güneş kurutması domates salçamız. Bu arada reçelimizin lezzeti nasıl da acı olan? Lezzeti.
Bu tatlı, bu acı değil.
Onun alternatif var, tatlısı var, alırsın bir tatlı bir acı karıştırırsın, acılık düşer veya tatlı yersen tatlı. Evet.
Tatlı tatlı.
Onu hele sabahleyin bir sabah kahvaltısında tavada yağda kızart, üzerine yumurtayı kır, cevizi koy, lezzetine bak. Evet. Şimdi bu da domates salçamız. Şimdi sizlere birer tane temiz kaşık ikram edeceğiz değerli misafirlerimiz. Bu kaşıklarımızı atmayacağız. Nar ekşilerimizin tadına batıracağız. Hani türkülerimiz var ya, Karaköprü narlıktır, Karaköprü narlıdır diye. Aynı zamanda Karaköprü ilçemiz var. Bir numaralı nar ekşimiz salata, çiğ köfte, kısırlar için kullanırız.
Tabii baharat da bir kültür. Yani özellikle Anadolu kültüründe binlerce çeşit belki baharat türü bulunmakta. Bunlardan en önemlisi de aslında isot. Oranın ana vatanı da merkezi de işte burası, yani Şanlıurfa.